Otobüste kırk iki yolcu vardır. Yolcuların altıda ikisi erkek ise bayan yolcuların sayısı kaçtır?
Evet. Ne yapacağız?
Öğretmenim, burada kırk ikiyi altıya böleceğiz.
Böldükten sonra ne yapacağız?
Ee, çıkan sonuçta da ikiyi çarpacağız.
Aferin benim güzel oğlum. Çünkü iki tane birim kesir yapıyor değil mi? İki tane tane deyince çarpıyorduk.
İlk önce en büyük basamağımızı işaretliyoruz. dörtte altı yok. İkinci basamağımızı da işaretliyoruz. kırk ikide altı yedi kere vardır. yedi kere altı kırk iki. Çıkartıyoruz sıfır sıfır. Şimdi yediyi de iki ile çarpacağız. Sonucumuz on dört.
on dört ne? Erkek yolcu sayısı. Erkek E, Y, S yaz. Erkek yolcu sayısı. Evet. S'nin de noktasını koy. Evet.
Şimdi de kırk ikiden de on dördü çıkartacağız.
Evet, çünkü kırk ikiden on dördü erkekmiş. Geri kalan bayanmış.
Kız. Ee, ikiden dört çıkmaz.
Adı üstünde geri kalan.
Şimdi onlar, e, onlar basamağımıza gidiyoruz. Onlar basamağımızda dört varmış. Bir tane alıyoruz, üç tane kaldı. Burası da on iki oldu. on ikiden dört çıkarsa sekiz kalır. üçten de bir çıkarsa iki kalır.
Aferin benim güzel oğlum.
Bayan sayısı.
Bayan sayısı. Teşekkürler kardeş.